Okul takım şeyini görüyorsun değil mi? Bu bando takımını. Bunları da biz yaptık hep biliyorsun. Burada tanıdığın gençler olması lazım senin.
Bakmam lazım.
Tabii bunların içinde o, hepsini tanımanız lazım siz bunları.
Bir yakından bakalım da çıkarız o zaman.
Bu benim ekip bu.
Hı?
Tersanedeki ekipler, ekip işte bu. Tavukhanenin yanındaki bunlar.
Ha, sizin Ramazan Güngör kızı vardı Cahide. Bir terzi vardı sizin.
Evet.
Onlarla Altınova'da beraber çalıştık biz.
Yakup Usta'nın kızı.
Yakup muydu?
Yakup Usta.
Ramazan Güngör'le evlendi.
Ha o şey. Ya o Savaştepe'nin içinde bir terzi vardı.
Savaştepe'nin içindeki.
Ha, o terzi o. Neydi onun adı ya? Onu da unuttum aklıma gelmedi.